Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mouse imlecini nasıl değiştiririz onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar internet tarayıcınıza giriyorsunuz. Şunları kapatalım. Buraya arkadaşlar hemen şunu yazacaksınız. Cursor yazacaksınız arkadaşlar. En üsttekine tıklayacaksınız arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk önce kayıt olmanız gerekiyor bu siteye. Kayıt olduktan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar hangisini istediğinize bağlı. Mesela benimki şu. Ama şu anda farklı. Mesela şunu yapalım arkadaşlar. Tamam, bunu yapalım. Başka neler varmış? Bazıları paralı olabiliyor arkadaşlar. Bu paralı. Aynen, bu paralı. O yüzden buradan çıkacağız. Paralı olduğu için. Mesela ben de o zaman ay Allah. Siteden <laughs> çıktı, bu ne? Ya bu nedir ya? Heh. O zaman arkadaşlar şöyle ondan bir daha bulabilirsem böyle bakacağım hemen sizin için. Evet, tıkladık, devam ediyor. Benimki arkadaşlar yanıp sönüyor, görüyorsunuz zaten. Yanıp yanıp gidiyor zaten. Şu premium setmiş. O zaman bir dakika dur. Şuna bakalım. Ya da heh. Tamam arkadaşlar. O zaman buradan hangisini yapalım? Bunlar da normal şeyler işte. O zaman şunu yapalım arkadaşlar. Diamond'lı olanı. Şunu böyle gösterecek de senin paralı olmamam lazım. Çünkü arkadaşlar benimki parasız. Heh, tamam. Buradan arkadaşlar indire tıklıyorsunuz. Download now diyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben Opera'dan yaptığım için böyle gözüküyor. Tamam. İndirmemiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan masa üstünüzden kaç tane yüklemelerden şu arkadaşlar şunu atacaksınız buraya.
Bunu arkadaşlar aç diyeceksiniz. Şu klasörü buraya atacaksınız arkadaşlar. Sonra üstüne tıklayacaksınız. Buradan off installer var arkadaşlar. Bunu çalıştıracaksınız. Yani yükleyeceksiniz. Buradan yükle var. Yükle aç diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen açtı zaten. Şimdi arkadaşlar buradan başlat ya da çalıştır diyebilirsiniz. Yani Windows R tuşuyla çalıştır diyebilirsiniz. Ama ben buradan yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar fare yazıyorum. En üstteki zaten çıktı. Buradan işaretçiler diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada düzen var. Düzene basıyorsunuz. Şu Night Diamond Opal White var arkadaşlar. Ona basacaksınız. Bakın böyle oldu. Şimdi buradan arkadaşlar uygula diyorsunuz. Evet. Tamam diyorsunuz. Ve arkadaşlar değişti. Ben şimdi hemen kendiminkini eski haline getireyim hemen şuradan arkadaşlar. Şöyle yapayım bazıları. Buradan da çalıştırıyor ama buradan çıkmıyor arkadaşlar. Ben biliyorum. Yani en kolay yol burası. Ben hemen kendiminkine geri döneyim arkadaşlar. Hemen şuradan kendiminkine. Opal Red uygula.